Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Emma ba'd. Bugün yine nasip olursa soruların cevap faslı ile ilgili dersimiz olacak. Bugünkü soruda birisi şu şekilde sormuş. Darül Küfür'de cuma namazı kılınır mı? Kılınıyorsa da delilini açıklar mısınız? Cuma suresinde Allah-u Teala Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillah ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığınızda Allah'ın zikrine koşturun ve alışverişi terk edin. Bilirseniz sizin için en hayırlı olanı budur buyuruyor Allah-u Teala. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte de belirtiyor ki لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ عَنْ وَدِعِهِمُ الْجُمُعَاتِ اَوْ لَيَخْتِمَنَّ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ ثُمَّ لَيَكُونَنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. İnsanlar ya cuma namazını terk etmeyi bırakacaklar ya da Allah-u Teala onların kalplerine mühür vurur. Daha sonradan da onlar gafillerden olur buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ayeti kerimelerde olsun sebebi vurudu, sebebi nüzulü, hadis-i şeriflerde de sebebi vurudu önemlidir. Ancak sebebi nüzul veya sebebi vurudu bilmek bizim meseleyi etraflıca anlamamıza sebebiyet verir. Yoksa o ayeti kerimenin veyahut da hadis-i şerifin belirli bir sebepten dolayı geldiğinden bu ancak belirli sebepler gerçekleşirse olur anlamına gelmez. Yani usul fıkıhta şöyle bir kural var. El-ibratu bi'umumil lafzi la bi hususis sebep. İtibar edilecek olan lafzın umumiliği nedir, kapsamlılığı nedir, şumullülüğü nedir? Yoksa özel bir sebebe bağlı değildir. Şimdi Cuma suresi medeni bir suredir. Mekke'de nazil olmamıştır. Medine'de nazil olmuş bir suredir. Ve Allah Teala burada iki tane talimat var. Birincisi fes'av ila zikrillah, Allah'ın zikrine koşturun. İkincisi ve zerul bey', alışverişi de terk edin. Yani sadece Allah Teala alışverişi terk edin demiyor. Bununla beraber namaza, Allah'ın zikrine de koşturun diye belirtiyor. Ve hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıklamış oluyor. Ve dediğimiz gibi sebep Sebebi nedir? Bu ayeti kerimenin gelme sebebi nüzulü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ara hutbedeyken aleyhissalatü vesselamın hutbesi esasında gelenler ticaret kervanı geldi. Gelenlerin yanına cemaatten inenler vardı. Aleyhissalatü vesselam'ı 12 kişinin dışında hepsi terk ettiydi. Bunun üzerine de Allah Teala dedi ki fes'av ila zikrillah, Allah'ın zikrine koşturun ve zerul bey', alışverişi de terk edin. Yani o sizin dışarıda yapmış olduğunuz alışverişi bırakın ve ne yapın? Hani evinize de gidin değil, gelin mescidinize, namazınızı kılın, Allah'ın zikrine koşturun. Tabii ki yine Abdurrahman ibn Ka'b ibn Malik, kendisi Ka'b ibn Malik ömrü yaşlandığında, iyice ilerlediğinde oğlu onu Cuma'ya getirip götürürken Abdurrahman bin Malik anlatıyor. Babam Esad bin Zürare'ye daima dua ederdi. Derdi ki Allah Esad bin Zürare'den razı olsun. Baba, her Cuma günü sen bu sözü söylüyorsun. Niye? Çünkü o diyor Esad bin Zürare bizim Medine'de toplanabilmemizi o sağlayan bir şahıs idi. Cuma günü toplanırdık, Cuma günü zikir yapardık, Cuma günü ibadet yapardık diyor. Ve daha sonradan Allah-u Teala tabii ki bu ayeti kerimeyi indirmesiyle birlikte bu mesele tescillenmiş oldu. Yani daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye gelmeden önce Esad bin Zürare sahabe arasında toplanıyor. Diyor ki ya görüyorsunuz Yahudilerin cumartesi günleri var. Hristiyanların da pazar günleri var. O zaman için Cuma'ya Cuma ismi verilmiyordu. Arube günü deniyordu. İşte bu Arube günü de bizim için bir özel bir gün olsun. O günümüzü ibadete tahsis edelim diyor. O gün ibadet edelim, namaz kılalım diye tahsis ediliyor ve ondan sonra da Allah-u Teala tabii ki bu ayeti kerimeyi indirmesiyle Cuma namazı tahsis edilmiş oluyor. Şimdi <clears throat> farziyeti belirlenmiş oluyor. Alimlerin ihtilaf meselesine de gelince alimlerin fıkhi meselelerin birçoğunda ihtilafı vardır. Şimdi alimlerin ihtilafı olduğunda müracaat edilmesi gereken husus nedir? Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti nedir? Nisa 59'da Allah Teala ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu ati'ullah ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin ve sizden olan ulul emirlere de itaat edin. Ulul emirler kimdir? Ulul emir iki kısımdır. Bir ulul emir vardır. Müslümanların genel başındaki halifesidir veya Müslümanların başındaki liderdir. İkincisi de kimdir? Alimlerdir. Müslümanların başındaki alimlerdir. Fe in tenaza'tum fi şeyin. Sizin bir sorunuz olursa kiminle? Müslümanların başıyla veya alimlerle sizin bir sorununuz olacak olursa, sen bir söz söylüyorsun ama alim farklı bir söz söylüyorsa veya sen bir söz söylüyorsun ama ulul emir Müslümanların başındaki şahıs farklı bir söz söylüyorsa dini konuda ferudduhu ilallah ve Resul. O zaman siz onu Allah ve Resulüne götürün. Allah ve Resulü ne diyorsa o zaman onu alacaksınız. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah ve ahiret gününde iman ettiğinizi iddia ediyorsanız. Yani bugün birçok insanlar arkasına tabi olmuş oldukları insanların söylemiş oldukları sözü son nokta ve son söz olarak belirliyorlar. Yahudilerin ve Hristiyanların sapıtmasının sebebi neydi? Tevrat ve İncil'e kendilerinin bakmaksızın hahamlarının, papazlarının söylemiş olduğu söz neyse ona tabi olmaları vardı. Allah Teala da böyle bir şey olmasın diye Müslümanlar ne diyor? Herhangi bir konuda ulul emirlerle siz ihtilafa düşecek olursanız onu Allah ve Resulüne götürün eğer Allah ve ahiret gününe iman ettiğinizi söylüyorsanız. Ayet-i kerimeye baktığımız zaman mesele sarahaten net bellidir. Sebebi nüzulü farklı sebepler olsa bile, mesela biz namazın farziyetinde arıyor muyuz? İşte Mekke'de farz kılınmıştır, Medine'de farz kılınmıştır veyahut da orucun veyahut da haccın farz kılınmasında veya zekatın farz kılınmasında ibadetlerde asıl olan nedir? İstitaadır. İstitaadır. Yani ne? Güç yetirmek. Teklif ma la yutak yoktur İslam'da. Kişinin takati yetmeyen hususlar ile Allah kulu mükellef tutmaz. Kulun altından kalkamayacağı bir yükümlülükle Allah-u Teala kulu mükellef tutmaz. Herhangi bir emir, mesela diyelim ki hırsızın elinin kesilmesi veya kısasa kısasın yapılması veyahut da zina edenlere recm uygulanması, bunlar Müslümanlar kendi aralarında veya iftira atanlara had olarak sopa cezası, bunlar yapılır mı? Yapılamaz. İslam devleti olmayan ortamlarda, yani Müslümanlar kendi aralarında veya cemaat cemaat, grup grup bunları yapabilirler mi? Yapamazlar. Bunların yapılması insanda caydırıcılık olması içindir. Şeriat bunu böyle belirlemiş. Ama herkes kendi aralarında böyle bir şeyler yapacak olursa iş sükunete değil, iş insanların şeriata teslim olması değil, iş neye döner? Bir anarşiye, bir kargaşaya dönüşür. Artık insanlar, Müslümanım diyen insanlar artık birbirleriyle intikam duygusu, bir farklı hınç alma duygusu içerisine girerler. Ama İslam devleti oturmuş olsa had cezaları o zaman uygulanır. Oralarda istitaa şart, oralarda gücün yetmesi şart. Onları devlet olmaksızın insan bir insan onu yerleştiremez. Ama namazın kılınması için, cumanın kılınması için, oruç tutulabilmesi için, hacca gitmek için, zekat verebilmek için, hicret edebilmek için insanın İslam devleti gibi başında bir devletinin olmasına gerek yok. Çünkü bunlar olmaksızın da kul buna gücü yetiyor.
Şimdi cuma namazı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken farz olundu rivayeti zayıf bir rivayettir. Farz edelim ki aleyhissalatu vesselama cuma namazı Mekke'deyken farz olunmuş olsaydı bile aleyhissalatu vesselam o zaman güç yetirecek halde değildi hakikaten. Yani aleyhissalatü vesselamın Mekke'den Medine'ye hicret etmeden önceki halini düşünün. O son 3 senelik hali bir düşünün. Şe'bi Ebi Talib'in halini düşünün. O anda insanlar açlıklarından ölüyor. Her tarafı Müslümanların muhasara altına almış. Ebu Talip vadisine sıkıştırılmış ve Müslümanlara karşı ambargo yapılması için özel vesika, özel bir bildiri Kabe'nin üzerine asılmıştı. Yani Müslümanlar çok ciddi bir şekilde işkencelere uğruyor ve onların kendi aralarında birleşmesi diye bir hal mümkün değildi. Ve ondan sonra Medine'den gelen birileri oldu. Allah Teala da Peygamber Efendimiz'e neyi gösterdi? Onların hidayeti sebebiyle artık kendisine yeni bir kapının açıldığı, o siyer dersinde de gördük. İşte birinci Akabe beyatı, ikinci Akabe beyatının gerçekleşmesi ve zaten aleyhissalatü vesselam Mekke'de görmüş olduğu sıkıntıdan dolayı Medine'de de aynısıyla karşılaşmamak için nasıl bir beyat aldı ikinci Akabe beyatında? Kendi canınızı koruduğunuz gibi, hanımlarınızı koruduğunuz gibi, çocuklarınızı da koruduğunuz gibi beni de Medine'de koruyacağınıza dair söz veriyor musunuz? Çünkü Medine'de, işte Mekke mükerremede sahabe kendisini koruyamıyor. Aleyhissalatü vesselam'ı nasıl korusun? Birçok insan işkenceden ölmüş veya açlık ambargosundan ölen sahabeler olmuştur. Yani eğer Müslümanlar da bu zamanlarda da böyle ciddi anlamda sıkıntılar görecek olurlarsa, hiçbir şekilde 3 kişi 5 kişi bir araya gelemeyecek hal olursa o zaman deriz ki cuma namazı farz değildir. Ama 3 kişi 5 kişi bir araya geldikten sonra artık Müslümanlar cuma namazı kılmaları farzdır. Çünkü Allah-u Teala'nın ayeti kerimesi sarahaten net bir şekilde bellidir. Hani diğer meselelerde alimlerin ihtilafına bakmadığımız gibi nasıl ayet ve hadise direkt bakıyorsak, ayeti kerimelerde ve hadis-i şeriflerde Rabbimizin nassı ve Nebimizin nassı nasıl ise o şekil orijinalliğiyle alınıyorsa burada da o şekilde orijinalliğiyle alınılması gerekir. Nasıl işte Hanefi mezhebinde diyoruz ki kan çıktığı zaman abdest bozuluyor ama sünnette böyle bir şey olmadığından abdest bozulmaz. Şafii mezhebinde kadına dokunulduğunda abdest bozuluyor hükmü sünnette yeri olmadığından dolayı diyoruz ki bir insan karısına dokunduğu zaman, hanımına dokunduğu zaman abdesti bozulmaz. Çünkü aleyhissalatü vesselam eşlerini öperdi, namaz kılardı ve bu arada da abdest alması yoktu. Çünkü bizi birinci derecede bağlayan Allah'ın kelamı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleridir. Evet, İcma ve kıyas da vardır ama o icma ve kıyas Kur'an ve sünnete tabi olarak onlar bir feridir. Onlar da bizim için nastır ama asıl nas Kur'an ve sünnet nasıdır. Kur'an ve sünnet nasına baktığımız zaman Müslümanların imamlarda görmüş olduğu ihtilafından sıyrılabilmesi için birinci derecede tabi olacağı Allah'ın kelamı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifleridir. Yani cuma namazındaki sayı noktasında da alimler arasında ihtilaf vardır. Mesela kimisi 12 demiştir. Çünkü aleyhissalatü vesselam hutbe verirken onu terk eden 12 kişi olmuştur diye 12'yi şart koşarlar. Kimisi Esad bin Zürare topladığı zaman hani demin söylemiş olduğumuz Abdurrahman bin Ka'b bin Malik babasına soruyor. Baba, o gün kaç kişiydiniz siz Esad bin Zürare sizi topladığında? O da diyor ki 40 kişiydik diyor. Kimisi İmam Şafii mesela 40 kişinin olmasını şart koşuyor ama cemaat denilen söz nedir? 3 kişidir. 3 kişi varsa cuma namazı olur. 3 kişi olduysa Müslümanlar kendi aralarında cuma namazı Allah'ın ayetiyle ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifiyle de sabittir. Ve tabii ki dediğimiz gibi mesela Hanefi mezhebinde İslam devletinin olması şartını arıyor ama bununla beraber Hanefi mezhebi şunu diyor: Müslümanların kendi aralarında eğer İslam devleti yoksa birleşip kendi aralarında bir tane imamı tayin etmeleri, onların arkalarında da cuma namazı kılması yine onlara farzdır diye belirtmiştir.